Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım. Arkadaşlar bugün öyle oyun oynayacağız ama e, size bir şey söylemek istiyorum. Gördüğünüz gibi Brawl Pass'ı açtım. E, görev yapacağız. Dediğim gibi şuradan Rosa ile on maç kazan görevini e, savaş topunda yapacağız. Hadi bakalım ilk maçımızla başlayalım. Evet, karşıda iki tane pro olduğunu sandığım Bibi ile Nita var. Aldım. Attım. Tamam tamam tamam. Okey okey okey. Let's go let's go let's go. Helal. Hayır ya, çok kötü şey yaptım. Ee, gelmeyecek sandım oradan. Atarsın onu, helal. Güzel goldü, güzel. Helalsin. Tamam, çok güzel. Topu aldım. Girmez ki o. Üçü de orada. Nasıl girsin? Tamam. Aldım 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 aldım. Topu at topu at topu at topu at. Çok güzel ve boom dedik. Mükemmel. <clears throat> İlk maçımızı aldık. Evet, hemen tekrar oyna diyoruz. yedi maç kaldı arkadaşlar. Bu arada herhalde bu bölümde Rosa'yı beş yüz elli kupanın üstüne geçiririz. Çünkü daha yedi maç var. Evet, bir güzel pas geldi. Mortis oradan atladı, zıpladı. Bir şeyler oluyor orada. Uçtu, kalenin önü açıldı ama hop. Yaşar affetmiyor. Gol. Şöyle geçelim. Merhaba. Tamam tamam tamam, sakin sakin sakin, aldım aldım aldım. Ve lan bana niye veriyorsun? Bana niye veriyorsun? Bana niye veriyorsun? Benim hatam ya. Önüne geçtim onun. Kalenin önü gitti. Tuttuk tuttuk, çok güzel çok güzel çok güzel. Top nerede? Kimde? Nerede? Ne zaman? Ya. Yemeseydik iyiydi. Evet, iki kişi izliyor. Kim onlar? Önüne geçme, geçip seni koruyacaktım ama zaten. Hop, topu aldım. Yaşar ve gol. İşte bu kadar. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan hatırlatayım dedim. Evet, beş yüz elli kupa Rosa, işler zorlaştı. Evet. Karşıda on seviye var mı? Ay, on seviye Frank. Frank, Frank, Frankie. Helalsin, koş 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 Bibi. Atarsın onu, atarsın onu, atarsın onu. Sen atamazsan ben atarım onu. Atamadım onu. Atarsın onu, ata, attık onu. İşte bu kadar. Neyse. on saniye, sekiz saniye, yedi saniye ve bu maçta bizde derken gol yedik, evet. Bak on beş saniye kaldı. Atar mıyız? E, yemeyelim ama yine de atar mıyız sorusu sorulsun.
At ileri. İşte bu. Çok güzel takım. Çok güzel. Gerçekten güzeldi. Mükemmeldi. beş yüz elli sekiz Kupa Rosa. Evet. Hop. Karşıda on seviye Mortis Dingarabo var. İleri ileri ileri. Şarjör yok. Evet, atacak vuracak gol. Hayır, yenilmeyelim, o kadar yendik, beş maç kalmış şunun şurasında. Olamaz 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 olamaz. Öldüm. on seviye Barley. Dondur onların hepsini Frank. Çok iyi. Güzel güzel, çok güzel. Evet, bu arada yorumlarınızı eksik etmeyin. Yazın bir şeyler. Hayır Mortis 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 Mortis. Hayır hayır, bunlar pro, bunlar pro, bunlar pro. Arkadaşlar ilk mağlubiyetimizi aldık. Geçmiş olsun. Arkadaşlar e, abimle devam edeceğiz. Hadi bakalım abi, hazır ver. Evet şimdi. Rakipte yine Mortis'imiz var. O eksik değil. Sarmal inanı var. Güzel. Ya git Mortis ya. Dırırı öldük. Bitti. Hayır. Olamaz. Tamam, atıyorum oraya. Alın. Atın o golü. Ya. Evet, devam edelim. Evet, Ahmet Pro. Üçümüz de Türk'üz, hadi bakalım. Ve özel gücümü kullandım. Yola çıkıyorum. Öldü. Ya Shelly'nin özel gücü nedir anlamıyorum ki. Hadi vur ona. Bir daha dondur. Helal Ahmet Pro. Devam et Ahmet Pro. İşte bu, hadi atın onu artık yani, hadi. Ölmedi. Tamam. Hayır. Sakın ha, son saniye golü, hayır. Adamlar pro ya. Evet. Abime sen değil seçmesini söyledim. Sen de şu anda. Ama adamlar pro tabii ki de. Hayır ya, yedik ya, yedik ya. Neyse bu maç son olsun. Ya Rico ya. <laughs> Alacağım. Ya bir beğeni atın da mutlu olayım. Neyse tamam. Yorum yazın. Video beğenin, kanala abone olun. Evet. Tekrar söyleyeceğim kapanışta ama olsun. Ben bunu video dışında görevi yaparım inşallah. <laughs> Bir sonraki video... Ha bu arada şey videosu gelecek ha.
Şu Surge'ü geldikten sonra Surge'ü alacağım ve kutu açılımı yapacağız. O videoyu kaçırmayın. Bilmiyorum ne zaman olur o. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.